Gelecekte hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz? Bu konuda eğitim hayatınıza nasıl yön vereceksiniz? Düz lise mi yoksa kolejde mi okuyacaksınız? Sizi tanıyorum ve aklınızdaki soruları çok iyi biliyorum. Sizi tüm sorularınızı cevaplayabileceğiniz Özel Rüya Koleji ile tanıştırmaktan gurur duyarım. Özel Rüya Koleji olarak konusunda uzman ve çağdaş eğitmen kadrosuyla sorumluluk sahibi, özgüveni yüksek, inisiyatif kullanan, risk alabilen, takım çalışması yapabilen, organizasyon becerisine ve lider niteliklerine sahip öğrenciler yetiştirmeyi ilke olarak edindik. Şunu asla unutmayın. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Siz de geleceğinize yön vermeye hazır mısınız? Hadi gelin. Özel Rüya Koleji size kapılarını açıyor. Özel Rüya Koleji diyorum. Size kapılarını açıyor.
Bu kaçıncı abi ya?
Mert, açsana şu kapıyı. Abi senden tek bir şey rica ettik. Kapıları açıyor dediğimizde açacaksın, o kadar.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Vallahi kamera karşısında heyecan yaptım. Oyuncu olmak ne kadar da zormuş.
Kapının arkasında olduğun için teknik olarak oyuncu sayılmıyorsun Mert. Bu yüzden biraz bize yardım et de bir an önce işimizi bitirelim.
Tamam tamam, merak etmeyin, o iş bende.
Hadi başlıyoruz. Renk, kaş, kayıt.
Şunu asla unutmayın. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Siz de bu yeni macerada geleceğinize yön vermeye hazır mısınız?
Bir saniye, bir saniye kardeş. Hayırdır, kim kime veriyor?
Abi kimse kimseye vermiyor.
Yalan mı arkadaşlar, ben mi yanlış duydum?
Vallahi ben de farklı duydum. Her önüne gelene göt vererek yepyeni maceraya var mısın gibisinde bir şey söyledi.
Yok abi göt demedim, yön dedim. Yani yön vererek yalan söylüyorsunuz.
Yalan mı? Ver o zaman flashback'i.
Şunu asla unutmayın. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Siz de bu yeni macerada geleceğinize göt vermeye hazır mı? Abi ben böyle demedim. Yalan söylüyorsunuz.
Oğlum bırak lan bu Truman Show ayaklarını. Sen hayırdır lan? Tanıtım filminde sunucusun diye adam mı oldun? Bu kafayı yaşamak için tam sağ pres mi yapıyorsun oğlum sen?
Anlamadım.
Oğlum dönülmezden U dönüp diğer harflerin hakkını helal etmesini mi bekliyorsun? Kaçak yazılım yükleyerek vergiden mi kaçırdığını zannediyorsun? Modemi açıp kapatınca interneti mi hızlandırıyorsun oğlum?
Ben vallahi hiçbir şey anlamadım.
Arabanı vurdurarak mı çalıştırıyorsun yoksa özel şoförlük yapıp arka kapıları sen mi açıyorsun ha?
Aslında kapıyı ben açıyorum, Özkan da içeri giriyor. Öyle anlaştık da.
Ha. Demek sen açıyorsun, bu da giriyor falan böyle açıp giriyorsunuz birbirinize. Peki güzel. Gel bakayım buraya gel. Gel aslan parçası. Gel oğlum gel korkma gel. Gel sen de gel. Yok bakayım çık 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 çık. Şimdi ben size var ya bir geleceğim bir gireceğim.
Özkan iyi misin?
İyi miyim? Sıkıntı yok.
Tamam o zaman burnundakini çıkart, kayda girelim.
Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Şunu asla unutmayın. Özel Rüya Koleji'nde herkes için bir yer var. Peki Özel Rüya Koleji'nde okuyanlar okulumuz hakkında ne düşünüyorlar? Gerçek öğrencilerimiz. Bakalım ne diyecekler.
Bu okul bir çiçek bahçesi şiir gibi. Öğrencilerse çiçekleri mısralar gibi.
Evet, okulumuz çok kaliteli bir okuldur ve aynı zamanda size şöyle bir bilgi vereyim. Dünyayı 5 aile yönetiyor ve inşallah Allah nasip ederse de 6.'sı buradan çıkacak.
Vallahi bu okul benim gibi bir serseri bile adam etti, anlatabiliyor muyum? Yavaş koşsana hamam oğlanı.
Bu okulda TikTok videolarım için filtre ihtiyaç duymuyorum. Çünkü her yer çekime oldukça uygun.
Sınıfların duvarlarının cam olması uzaktan eğitimi teşvik ediyor. Tabii fısıltıların da duyulmasını kolaylaştırıyor. Ama ben daha çok ikincisiyle ilgileniyorum.
Eskiden ne medreseler ne enderunlar vardı. Lakin Rüya Koleji'nde o eski ruhu yeniden canlandırmaya çalışıyoruz.
Merhaba, seksi vücudumu dengeli beslenme ve spora borçluyum. 562, 563, 564.
Burada ortam okumaya çok müsait. Çok çalışıyoruz. Allah da nasip ederse önümüzdeki sınavlardan galibiyetle ayrılıp ailelerimizi mutlu etmek istiyoruz.
Eğer aşık olmak istiyorsanız geleceğiniz yer burası. <clears throat> Yani tabii ki derslere aşık olmaktan bahsediyorum.
<laughs> Ay ben kayboldum. Sınıfa nereden gidebilirim?
Türkiye'nin en lezzetli ürünlerinin çıktığı Hikmet markasının doğduğu yerdir bu okul. Hikmet, lezzetin tek adresi.
I'm English teacher. This okul is perfect.
Rüya Koleji'nin bu kadar tanınmasında bizim de katkımız var tabii. Bir gün geldiler, okulumuzun yüzü olur musun dediler. Tabii ki şeref duyarım dedim. Buradayım işte.
Bu okulun tuvaletlerini çok seviyorum. Evimdeki koltuktan daha rahat. Alıyorum telefonumu elime, oturuyorum klozete. Uf! Çok tahrik edici.
Bu okulu kendime çok benzetiyorum. Çekici ve kışkırtıcı.
Bizim oralarda bir laf vardır. Urfa'da Rüya Koleji vardı da biz mi okumadık? Benim için geçerli değil bu laf.
İstemiyorum şu kameralara falan poz vermek. Çekil.
Ben bu okulun basketbol takım kaptanıyım. Burası benim Rüya Kolejim.
Arkadaşlar yani bu tanıtım filmi hiç olmamış ya. Yani biz böyle mi tanıtacağız okulumuzu ya? Yani ne güzel muhteşem bir havuz yaptırdık. Bir tek kelime dahi etmemişsiniz.
Hocam yüzme havuzu derken bu bahçedeki fıskiyesi kırık su havuzundan mı bahsediyorsunuz acaba?
İşte yetenek burada başlıyor. Siz o havuzu öyle bir açıdan çekersiniz ki yani olimpik yüzme havuzu gibi görünür.
Ama hocam bizim elimizden gelen bu kadar. Yani eğer istiyorsanız bir prodüksiyon şirketinden destek alabilirsiniz.
Ben bunu düşünmedim mi sanıyorsun Mert? Allah Allah. Ne kadar para istiyorlar biliyor musun sen? Oh ne güzel ya. Hem beleşe okulumuzda okuyun hem de verdiğim işleri yapmayın.
Hocam siz de biliyorsunuz ki biz bu okulda okumayı hak ettik. Yani biz %100 burslu öğrencileriz.
Burslu öğrenci demek, okula ayak bağı öğrenci demek. Gereksiz öğrenci demek. Arkadaşlar size 2 gün süre veriyorum. Bana iyi bir tanıtım filmiyle gelmezseniz eğer sizi farklı işlerde çalıştırırım ona göre. Mesela ne yaparım biliyor musunuz? Mesela tuvaletleri temizletirim. Ya da biliyorsunuz yan ek binamız yapılıyor. Oraya gönderirim sizi. Tabii yani orada ne bileyim ben harç kararsınız, mala vurursunuz. Mert, Mert sen hiç mala vurdun mu? Çek, çek, çek. Mal herif seni. Yürü.
TikTok'ta diğer sosyal medya uygulamalarına benzer. Kayıt oluyorsun, kendi kısa videolarını takipçilerinle paylaşıyorsun.
Diğerlerinden ne farkı var?
Videolarına özel efekt filtreleri, eğlenceli etiketler, çıkartmalar, ne bileyim sevdiğin sesleri veya müzikleri ekleyebiliyorsun.
İyiymiş.
Ama şunu unutma, TikTok'un genel mottosu anı yaşa ve yaratıcılığını paylaştır.
Tamam canım, ben zaten yeri geldiğinde oldukça yaratıcı olabiliyorum. Kanka sana çay getirdim.
Sen ciddi misin ya? Bak o şekilde bir yaratıcılıktan bahsetmiyorum. Çektiğin her videonun altında ince mesajlar olmalı. Nursena'nın bilinçaltını etkileyen şeyler. Şuraya dikkatini ver. Öncelikle çekeceğin videolarda ne kadar hazır cevap ve zeki birisi olduğunu göstermen gerekiyor.
Melisacığım, benimle çıkar mısın?
Kusura bakma Özkan, dünyada kalan son insan bile olsan seninle çıkmam.
İyi de dünyada kalan son insan bensem sen zaten yoksun ki gerizekalı.